Boşa geçen, hiçe sayılan, bir hiç uğruna heba edilen tüm senelerim bir bir serilsin önüne. Anlamı olmayan yakarışların, haykırışların, çare etmez yalvarışların, faydası yok da ayrılığa direnmenin. Son sözü sen söylemiştin, şimdi neye yarar sözlerin, neye yarar yeminlerin? Kapattım bu gece aşk sayfasını, çektim perdesini bütün ayrılıkların. Ağlamıyorum artık yüreğimdeki acıya, heba olan hayallere gülüp geçiyorum. Unutursam, unutursam kurusun dediğim kalbime inat. Aşkını gecenin karanlığıyla idam ediyorum. Artık önemi kalmayan maziye çizgi çekip yaşanmamış sayıyorum. Bu kadar vicdansız değildim inan ki. İçimdeki son damla sevginin katili sen, kurbanı ise ben oldum sevgili, ben oldum.
Git artık perişanım ben, yeter çektiğim elinden. Al bu canı çek bedenden, öldüm bittim ben derdinden. Sırtımdan vurdun sen beni, ne yazık sevmişim seni. Yanarım ben deli deli, insafsız sevgilim benim.